Gök yarıldığı zaman ve hep yapa geldiği gibi Rabbisinin emrine boyun eğdiği zaman, yer yayılıp dümdüz edildiği, içindekileri dışarı atıp boşaldığı ve hep yapa geldiği gibi Rabbisinin emrine boyun eğdiği zaman, ey insan, ne maksatla olursa olsun, bütün didinip durman neticede varır, Rabbinde neticelenir ve sen de sonunda ona kavuşacaksın, yaptıklarının sonucu olarak. Artık kimin amel defteri sağ eline verilirse, onun hesabı pek kolay görülür ve cennette kendisi için hazırlanan ev halkının yanına döner sevinç içinde. Defteri arkasından sol eline verilen ise, o, sonunda yok olup gitmeye can atacak ama yanıp kavrulmak üzere alevli ateşe girecektir. Doğrusu o, dünyadayken ev halkı içinde neşeli ve şımarık idi. Hayatının hesabını vermek üzere Rabbisine hiç dönmeyeceğini sanıyordu. Oysa gerçek başka, Rabbisi onu sürekli görmekteydi. Yemin ederim gün batımı vaktine, geceye ve derece derece onun bürüdüğü her şeye ve gittikçe büyüyüp dolunay halini aldığı zaman aya, hiç şüphesiz biri diğeriyle bağlantılı olarak halden hale geçeceksiniz. Böyleyken onlara ne oluyor da iman etmiyorlar? Kendilerine Kur'an okunduğunda neden secde etmiyor, ona teslim olmuyorlar? Bilakis küfredenler onu ve onun mesajını yalanlıyorlar. Allah, kalplerinde ne beslediklerini elbette çok iyi bilmektedir. O bakımdan onları gayet acı bir azapla müjdele. Ama iman edip, imanları istikametinde sağlam, yerinde, doğru ve ıslaha yönelik işler yapanlar başka. Onlar için kesintisiz ve hesapsız bir mükafat vardır.